Silah taşıyor musun? Kesici, delici aletler falan filan.
Birisi seninle video çekmek istediğinde zorla mı çekiyorsun?
Hoşlanmadığın veya sevmediğin TikToker var mı?
Kendini 3-5 kuruş için canlı yayınlarda dağıtanlar.
Askere ne zaman gidiyorsun?
Sevgilin var mı ya da sevdiğin?
Kalk git lan buradan dedim, ne konuşuyorsun lan sen gibisinden böyle bir...
Emrullah'ın ilk YouTube videosu.
Helal, alkış.
Her mi lan?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Tabii ki biz böyle yapmıyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bu benim ilk YouTube videom olacak. Ve
Emrullah'ın ilk YouTube videosu.
evet, bildiğiniz üzere story'ime soru cevap şeklinde atmıştım ve siz sordunuz, ben de bugün burada cevaplayacağım. Bakalım ne sordunuz? Ben görmedim hiç sorulan şeyleri. Şimdi arkadaşlar tek tek çekecek, bana soracak ve ben cevaplayacağım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. İlk ben başlıyorum. En büyük hayalin ne?
En büyük hayalim nasıl söyleyeyim? Hani 4 sene öncesi sorsalardı derdim ki işte İstanbul Boğazı'nın altında yemek yemek. Yani ufak bir çocuğun en büyük hayali ne olabilirdi ki yani? O kadar hayalimiz küçük ve dardı ama şimdi sorsalar derim ki, yani şimdi sorsalar derim ki annemin babamın yaşlandığı zaman benim onlara bakabilecek maddi manevi bir gücümün olmasını isterdim yani.
Vay, güzel.
İşte hayırlı evlat.
<laughs>
Hayırlı evlat.
Anladınız mı? İkinci sorumuz geliyor.
Hangi soruyu?
Evet.
Yapıştır kanka.
<laughs>
Ben soruyorum.
Ben
Bu hayatta yaşamak için fenomen mi olmak gerekiyor? Bu hayatı yaşamak için.
Bu hayatı yaşamak için fenomen mi olmak gerekiyor? Tabii ki de hayır. İnsan olmak gerekiyor, dürüst olmak gerekiyor. Şuranın temiz olması gerekiyor. Buranın temiz olduğu zaman zaten Rabbim sana her türlü veriyor.
Bravo.
Üçüncü sorumuz geliyor.
bu soruya ait ben de bir soru sormak istiyorum. Hani bazı insanlar senin yaşadığın hayatı şu an yaşayamıyor. Sen fenomen olduğun için çok insanlardan fazlasıyla desem mi güzel hayat yaşıyorsun.
Ben buna cevap verebilir miyim? Aynı cevabı vereceğiz muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. Senin kafanı anladığımı düşündüğüm için.
Tamam, başını ben getiririm, devamını sen getir o zaman.
Tamam.
Kendimi hiçbir zaman fenomen yerine koymadım. Ne kadar da güzel hayatın içerisinde olsam da hep sokaklara döndüm. Hep kalabalıkların içinde ve sokaklarda yaşamaya devam ediyorum. Sanki villalarda falan değilim yani, köşklerde falan değilim.
Şu an bile arasında.
<laughs> Şu an villadayım ama
<laughs>
Şu an jacuzzi'li bir villadasın yani.
yani. Ya ama buradayım, ama burada 2 günlük buradayım yani.
Yok, burada kalıcısın sen. Oraya geç de.
<laughs>
Şimdi mevzu şu aslında.
FAS üyesi oldu arkadaşlar.
İnsanlar Emrullah'ı ekranda gördüğü kadar tanıyor. Bir de onun kamera arkası var. Görmedikleri var. O yüzden herkesin hayatı görüldüğü gibi değildir. Arka tarafı da vardır. Belki de oraya görseler herkes özenmeyebilir. Değişik hayatlar olabilir. O yüzden böyle bir yaşantısı olduğunu düşünüyorum yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Ensar Sürmeli'den güzel cevaplar geliyor. <laughs>
Neden?
Gelsin kanka yeni sorumuz.
Bu hayatta yapmam deyip de yaptığın şey ne?
Bu hayatta yapmam deyip de <laughs> yaptığım şey
Yaptığın.
Sigara içmek.
yok. Bir kıza aşık olmam dedim. Bir kızı sevmem dedim. Ama insan gerçekten de seviyormuş, tutuluyormuş. Yani gerçekten aşk diye de bir şey varmış. Yani bunu öğrendim ve yapmam dediğim şey buydu. Yaptım, oldum yani.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
<laughs>
Koyacağız oraya, onu koyacağız.
Beyza soruyor. Beyza çekiyor arkadaşlar.
Sevmek mi sevilmek mi?
Bence hem sevmek hem de sevilmek. Çünkü yeri geldiği zaman sevmen lazım. Yeri geldiği zaman da sevilmen lazım. Çünkü karşındaki bir insanı sevmezsen o da sana karşılık vererek sevmez yani. Karşılığı olmaz, bir sevmenin bir anlamı olmaz.
Yok be, bazen sevsen de sevildiğini hissetmiyorsun.
O zaman çok seversin ama sevilmezsin.
Güzel.
Bir tane hazır mısın?
Hazırım.
Emrullah.
Her daim.
Aha. Evet. Yanında silah taşıyor musun? Kesici, delici aletler falan filan. Parantez içinde.
Yanımda silah taşımıyorum. En büyük silahım yüreğimdir. O da hiçbir zaman tutukluk yapmıyor zaten.
Ay.
Vay.
<laughs>
Ensar bir soru, ne
Ensar.
Hadi bakalım.
diyorsun?
Ben de çekebilir miyim?
Sen çek ha.
Yok tamam hadi siz çekin.
Yok kanka sen çekme, bizim çekmemiz daha mantıklı.
Çek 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 çek.
Hadi bir tane çek ya.
Kendine sor abi, kendine sor abi.
Çektin mi? İyi hadi sor bakalım.
Birisi seninle video çekmek istediğinde zorla mı çekiyorsun?
Cidden emanet gibi duruyor arkadaşlar onun videosunu.
Kesin bu soruyu Taylan sormuştur senin story'ne girip. <laughs>
Bu sorunun ben kimin sorduğunu çok iyi biliyorum.
Vallahi.
Aynen. Arkadaşlar şimdi biz bu sorunu kimin sorduğunu biliyoruz. Bu soruyu Beyza sordu.
<laughs>
Çünkü <laughs> Beyza ile tanıştığımız günden böyle hepimiz video çekiyoruz. Herkese video çekiyoruz ama nedense hep video, yani hep videonun sonu Beyza'ya geliyor. İşte benim oynamam gereken konuda. Sonra Beyza'nın videosuna bile biraz yorgun olabiliyorum. Biraz böyle şey olabiliyorum ama istemsizce yapmıyorum tabii ki. İsteyerek yapıyorum. İstemezsem derim ki istemiyorum yani kardeşim. Hepiniz de çok iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Burada güzel bir sıcaklığı gördüm. Video çekerken de hiçbir zaman istemsizce değil yani. Her zaman isteyerek çekiyorum. Çünkü insanlar bize samimiyet gösteriyor, değer gösteriyor. Mesela Beyza benim videomu çekerken mutluluk tebessümünü böyle onun da görüyorum. Ben de onun videosunda mutluluğumu gösteriyorum yani.
Ben kendim sormak istiyorum aslında ama bir tane buradan çekeyim sonra sorayım.
Tamam.
Hoşlanmadığın veya sevmediğin TikToker var mı?
Hoşlanmadığım veya sevmediğim TikToker var.
Hem de çok var. Kendini bozanlar, kendini 3-5 kuruş için canlı yayınlarda dağıtanlar. Mesela ben 2 hafta falan oldu mu canlı yayın açmayalı?
Bayağıdır açmıyorsun.
Ha, 2 hafta oldu.
Sırf onları gördüğüm için, yani onlardan nefret ediyorum ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Onların yaptıkları işe çok çok saygı duyuyorum. Sevmiyor olabilirim ama kimse kimseyi sevmiyor olabilir ama saygı duymak zorunda. Çünkü orada bir emek sarf ediyor.
Zorunda.
Çünkü onun da bir hayali var. Onun da ulaşması gereken belki konular var. Saygı duyuyorum. Buradan hoşlanmadığım ve sevmediğim TikToker'lara sesleniyorum. İsim vermeyeceğim ama inşallah en güzel yerlere gelirsiniz. İnşallah en güzel yerlere gelirsiniz. Ve ben bunu gördüğüm an çok sevinirim, mutlu olurum. Ama sevmiyorum, hoşlanmıyorum sizden.
Vay.
Mütevazi bir nefret.
Sevmiyorum ama onların bir yere gelmesi beni mutlu ediyor.
Güzel, güzel. Doğru.
Seni zorlayacak bir soru seçeceğim Emrullah.
Allah.
Görüyor musun? Ne yapıyorsun orada?
Sen en son yazdın.
Askere ne zaman gidiyorsun?
Askere Nisan'da gidiyorum. 6 aylığına gideceğiz. 6 ayda bizi unutmayın arkadaşlar. Emrullah 6 ay yok diye yapmayın bak.
Niye bedel yapmıyor?
Bedelli niye yapmıyorum? Çünkü şehit olan akrabalarım böyle gözümün önüne geliyor. Ya onlar bir şeyin bedelini ödemişler ama yani ben niye bedelli gideyim ki? Yani bana yakışmaz öyle bir şey. Bir de şöyle bir şey demek istiyorum. Bu cumhuriyete bedelli askerlik getiren devlet, tecavüzcülere de idam cezası getirsin, parasını ise biz verek.
Çek kanka.
Fakir misin? <laughs> Zengin misin arkadaşlar? Öyle bir soru sormuşlar.
Zengin misin? Çok şükür çorbamız kaynıyor, yetiyor bize. Gönlümüz zengin.
Kimine göre zenginim, kimine göre fakir.
Yani öyle.
Güzel.
Çok şükür yani çorbamız kaynıyor, yetiyor.
Çek baba.
Güvercinin senin için anlamı ne?
Güvercinin benim için anlamı ne? Aslında benim güvercin hastalığım şöyle başladı. Cezaevindeki abilerim mektup gönderirken veyahut da biz onlara mektup gönderirken her zaman böyle mektubun üstünde ya gemi resmi, ya güvercin resmi, ya silah resmi vardı. Mesela güvercini ben çok merak etmiştim. Ya güvercin neyi ifade ediyor? Ama sonra öğrendim ki güvercin özgürlüğü ifade ediyor yani. Yani o demir parmaklıklardan mesela eskiden cezaevinde güvercinler mektup taşıyordu, yani posta güvercinler. Yani özgürlük.
Evet.
Benim için özgürlüğü gösteriyor yani.
Ya aynen, özgürlük.
Özgürlük demek ve ben hayvanlardan sadece güvercini severim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. Zararsız hayvan bir de yani.
Güvercinler bulutları
Bunun ne işi var burada?
İncitmez.
Yeni bir soru geliyor.
Soru dünyada.
Bence yere düşeni al kanka.
Bu soruyu dünden beri tekrarlıyor. <laughs> Zümrüt'ü Tanıyor musunuz?
<laughs>
Arkadaşlar Zümrüt'ü tanıyor musunuz? Nasıl olmuştu o? Anlatsana.
Ya şöyle Emrullah fanlarıyla konuşuyordu. Evdeki ya ailesiyle ya pardon ailesiyle, özür dilerim böyle bir tabir kullandığım için.
Fanlarım değil kardeşlerim. Fanlarım değil ailem yani.
Ailesiyle konuşuyordu.
ESFC sen direkt anlarlar.
Neyse şu an aklıma gelmedi. <laughs> Neyse hepimizi herkesi gösterdi, herkesi tanıdı, tek beni gösterdi, sonra tanımadı. Böyle dedi ki hani kim Zümrüt bu işte, böyle o da TikToker işte fenomen falan. Öyle TikToker.
Öker.
Neyse tanımıyorsunuz falan filan. Oğlum gün yani dünden beri dalga geçiyor benimle bu yüzden.
Estağfurullah, ne dalgası?
Geçiyorsun.
Ben geçmiyorum.
Sürekli herkesi gösteriyorsun.
Ama insan sevdiğiyle dalga geçer.
İnsan sevdiğine takılırmış yani.
Tamam öyle ama sürekli dalga geçiyor benimle.
Özür dilerim.
Sette hiç kaza...
Alınmadım ben.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam sonra.
Okey, soruyorum. Sette hiç kaza geçirdin mi?
Evet, burama demir girmişti. Çatışma sahnesinde burada bak dikiş de var.
Vuruyor muyuz kanka?
Aa.
Aynen.
İlk defa
O nasıl oldu kanka?
Geçmiş olsun.
İşte çatışma sahnesi var işte, bende de böyle keleş var falan.
Çok gaza geldik.
<laughs>
Bu mermi deyince dipçikle mi vurdu kafana, ne yaptı?
Yok. Sonra işte ben dedim ki böyle bir kaldırım var. Dedim ki bu kaldırımdan zıplayayım böyle havada sıkayım falan gibisinden kendi kendime biraz rollendim böyle. Neyse 3 2 1 kayıt denildi. Ben koştum koştum buradan zıpladım kaldırımdan böyle yaptım yaptım. Baktım yerde mucurdu. Ayağım bir kaydı böyle bir gittim gittim gittim. Bir tane traktör, kamyonet gibi bir şeyin arkasında böyle bir demir çıkıntısı vardı. Böyle gittim. Tam ama böyle ben böyle gidiyorum yerde. Yani suratıma girecek, ben kafamı eğince böyle girdi.
İyi.
Orada zaten orada bayılmıştım. 5 dakika sonra ben ayıldım, böyle kolonya falan sıçtım.
Bence de eğilmen güzel oldu.
Aynen. <laughs> Elime güzel oldu.
Tebrik ederim sen.
Ben şey diyecek zannediyorum işte
Ya
Nereden bulaştın?
setler zor geçiyor, arkadaşlar görüyorsunuz emek harcanıyor bilmem ne diyecek zannediyorum.
aynen. <laughs>
Çek.
Hazır mısın kanka?
Evet.
Geliyor. Evet. İnsanlara yardım etmeyi seviyor musun? Seviyorsan bir sebebi var mı senin için?
İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Çünkü sokaktan geldik ve şu an sokaktaki kardeşlerimi çok seviyorum. Hepsi pırıl pırıl maşallah. Ama sağ elin verdiğini sol el görmemeli benim için. Çünkü ben onu Allah için yapıyorum. Seyirciler ve takipçilerim için değil. Yani bu hoş bir şey değil yani. Ben sevap kazanmak için yapıyorum. Yani bunu niye ben insanlara göstereyim? Sevabı kaçıyor yani.
Peki gösterenlere ne diyorsun?
Gösterenlere diyorum ki tabii ki çok iyi bir örnek oluyorsunuz yani Allah var ama sürekli de onun
Onun üzerinden gidilmez.
üzerinden gidilmez yani sürekli.
Burada laf kime gitti belli zaten, neyse.
Yok.
Yok, laf bir yere gitmedi.
Yok lan şakasına diyorum be ya.
Laf ona gitmedi. O benim canım abi.
Çek kanka kendine bir tane soru.
Ben mi?
Ha, bir tane sen çek.
Hadi bismillah.
İnşallah sizin soru çektiğiniz soru.
Hadi bakalım.
Bu kadar büyüyeceğini tahmin ediyor muydun? Aslında daha büyümedim. Daha bir makama geldiğimi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü kendimi hiçbir zaman fenomen veya ünlü yerine koymadım. Bu da zaten benim en büyük zaafım buydu.
Çok olgun konuşuyor. Bayağı iyi konuşuyor. Güzel. Devam ki.
Tayland'da şeyden Afganistan'dan benim amcamın çocuğu.
Hayır.
Yeni geldi. Evet.
Ben çekmeyeyim.
Tamam.
İçimden bir soru var, onu sormak istiyorum.
Tamam, onu sor.
Şimdi kaç yıldır TikTok'tasın? Ne kadardır TikTok'tasın?
Bir sene oldu ya.
Bir sene olmadı ya bence. Bir sene oldu ama nasıl oldu şimdi şöyle TikTok değilken Musical.ly döneminde ben girmiştim.
9 ay falan. Hı.
O zamanlar 01 01 dizisine devam ediyordum. Sonra ben kapatmak zorunda kaldım. Kapattım. Sonra TikTok'a geçtiği zaman yine açmıştım. 500 bin 600 binlik hesabım kapatılmıştı. Komple silinmişti.
Evet, onu duydum ben de.
Şimdi onların hepsini geçersek bu en sonki hesabım yaklaşık bir 6 ay, aynen 6 aydır.
6 aydır, tamam.
6 aydır tamamen kullanıyorum yani.
Peki bu 6 ay süresi içerisinde böyle seninle video çekip senin büyüttüğün kişiler olmuştur. Yani onlara destek olup ve onları büyüttüğün, seninle tanınan kişiler olmuştur diye düşünüyorum.
Güzel.
Aklıma niye biri geldi ya?
Benim de.
Bence olmuştur. Bir dakika, soruyu şuraya çekeceğim.
<laughs> Evet.
Olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Hani insanları büyütüyorsun. Hani bunu büyütmek için de değil de aslında az önce yardım meselesindeki gibi. Onlara yardımcı oluyorsun, ellerinden tutuyorsun. Bu güzel bir şey, kötü bir şey değil aslında.
Evet. Evet.
Ama daha sonradan arkandan bıçaklıyorlar ya hani.
Evet.
Başka yerlere gidiyorlar senin sayende. Bunlara söylemek istediğim bir şey, benim de çok şeyim var söylemek istediğim de ben kendi kanalımda söyleyeceğim bunları. Hani senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Oo, büyük açıklama.
Benim söylemek istediğim bir şeyler yok ama yine de söyleyeyim. Yani madem sordun o kadar seni kırmayayım.
Evet.
Dilerim ki en güzel yerlere gelirler. Dilerim ki benden daha büyük bir kitleye sahip olurlar. Dilerim ki bir yerlere geldikleri zaman hani Emrullah kardeşimiz diye biri de vardı. Onu bir arayalım, halini hatırını soralım deseler bana yeterlidir.
İşte o kahpeler bunu demez.
Çünkü onlar kahpe.
Şimdi
Gözüm doldu ya.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Onun için Enes.
niye?
Rica ederim.
2-1 çek. Yeni soru geliyor. Evet. Enes çekiyor.
İki tane geliyor ya.
Yanlış anladı Enes ya.
İki kere soracağım.
<laughs>
Amacın her zaman en iyi olmak mı?
Delikanlı olmak.
Amacım her zaman en iyi olmak mı? En iyi olmak mı derken yani nasıl en iyi? Ne konuda en iyi olmak?
İşinde.
İşimde.
İşinde, hayatında, herkese baz alarak mesela. Herkesten en iyi ben olacağım falan mı?
İşimde
Herkesten değil de en iyisini yapmak isteyebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela o bakımdan. Soruyu sana
aynen yani en iyisi olmak tabii bu herkesin şeyi yani bu hayattaki gayesi bu değil mi? Herkes en iyi olmak istemez mi?
Kesinlikle.
Ama kendi işinde en iyi olmak istersin yani, istemez misin?
yani.
Ama tabii ki.
Beraber.
Taylan Ej gibi.
En iyi olmak istersin.
Fenomen House gibi.
Adana senin için ne ifade ediyor?
Üf, çok güzel soru.
Çok güzel bir soru geldi ya.
<laughs>
Adana benim için her şeyi ifade ediyor. Sıcaklık, samimiyetlik, misafirperverlik. Yani kendi doğduğum, kendi büyüdüğüm yer yani. Daha ne kadar yani her şey dünya yani. Adana benim için Türkiye yani Türkiye'de bir il değil. Adana tek başına benim gözümde bir ülke zaten. Mesela oradaki anılarım çok farklı. Mesela mahallede top oynardık. Topumuz çamura battığı zaman top temizlensin diye duvara şut çeken çocuklardık. Yani bizden ne zarar gelebilirdi ki size?
Evet.
Ya.
Gelsin yeni sorumuz.
5 saat sonra.
Yakında şarkı çıkarmayı düşünüyor musun?
Yakında şarkı çıkarmayı düşünüyorum ama öyle <laughs> daha güzel bir şarkı. Nasıl diyeyim, böyle benim arabesk olur ya. Rap map bana gitmez zaten.
Yani.
Bakıyorum piyasada 3-5 tane böyle gezen çocuklar var böyle.
Bırak yapsın.
Sadece fenomen oldukları için dinleniyorlar.
Evet.
Şarkının güzel olduğu için mesela ben dinlemiyorum hiç onları. Ama ben istiyorum hepsi en güzel yere gelsin ya. Niye gelmesin değil mi?
Bir kızla aradığın 3 özellik.
Bir kızda aradığım üç özellik. Bir kızda aradığım üç özellik.
Uçmadan düştü be.
Saygı, dürüstlük, efendilik.
Güzellik.
Güzellik olmasa da olur.
Sonra.
Ben güzel olan her şeyin bittiğini gördüm. Varsın çirkin olalım biz.
Ay.
Wow.
Yemin ediyorum bundan sonra sana soru sormayacağım ha. Her sorduğumda böyle yapıştırıyor.
Çek çek.
<laughs>
Zor bir soru sor. Çek de.
Beyza'nın bir sorusu var. O hala çıkmadı mı?
Evet. ESFC senin için ne ifade ediyor? Takipçin mi, ailen mi?
ESFC benim için ne takipçiyi ne de aileyi. Benim için kocaman bir dünyayı ifade ediyor.
Güzel. Ver kanka bir tane oradan bana. Hiç pes etmek istediğin zamanlar oldu mu? Ya yeter artık be dediğin zamanlar.
Tabii ki olmuştur.
Değil mi?
İnsanın yani hayatında ya of yeter bu ne ya dediği zamanlar olmuştur.
Yani.
Pes etmek istedik ama çok da pes etmemek lazım. Asla pes etme çünkü hayat cesurları sever.
Sen çek.
Kıyafetlerini çoğunlukla nereden alıyorsun?
Kıyafetlerimi çoğunlukla belirli markalardan
Butiğim var. Butiğimden alıyorum. <laughs>
Genelde Gucci falan takılıyor.
Evet bu arada evet biliyorsunuz butiği var arkadaşlar.
Reklam mı aldınız siz ya?
Butiğim değil şeyim var.
Ne?
Marka.
Kendi çıkardığım marka var.
Kendi çıkarttı.
Bilindik markalardan ve bilinen markalardan alıyorum. Ama artık almayacağım çünkü kendi markamızı çıkardık artık oradan giyinelim.
Tabii.
Bize de ver birkaç tane ya.
Vereyim sana, canın sağ olsun.
Çek kanka.
Evet hadi.
O soruyu bulacağım. Hangi soru ama?
5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
5 yıl sonra.
Kocaman bir süre.
Şimdi ben 20 saniye sonrası ne olacağını tahmin edemezken 5 yıl sonrasını nasıl tahmin edeyim?
5 yıl sonra Allah'a mahsus.
Ama güzel soru.
5 yıl sonra kendime böyle Adana'da bir dükkanda böyle garsonluk yaparken falan görüyorum.
Niye mesela bu işlerin biteceğini mi şey yapıyorsun?
Bana fazla inandırıcı gelmiyor ya bu şeyler, işler.
Bir gün biteceğini düşünüyorum.
Bir gün biteceğini düşünüyorum yani her şeyin.
Bence bitmez yani.
Bitti dediğinde yeniden başlarsın.
Bunu soracağım, ardından da kendi sorumu soracağım. Şey olmasın. Özgürlük senin için ne ifade ediyor ya? Çok saçma bir soru.
Ne demek saçma oğlum? Özgürlük ne abi?
Evet.
Güvercin.
Kuştur.
Özgürlük ne ifade ediyor sizin için?
Yaşamak, eğlenmek,
Nefes
Nefes almak.
Düşe girmek.
Yani şöyle söyleyeyim, özgürlük herkese böyle nasip olmuyor çünkü bazılarının geçindirmesi gerektiği bir ailesi var.
Kanka sen ne yap biliyor musun? Emrullah
Yer değişelim mi kanka?
Özgürlük benim için çok şey anlam ediyor mesela. Cezaevindeki abilerimiz böyle çıktığı zaman diyor ki Allah bir daha düşürmesin. Allah düşmanımı bile düşürmesin. Çünkü o kadar kötü bir şey hapishane. Çünkü yıllar boyu aynı kişilerle, yani yeri geliyor 30 kişiyle, yeri geliyor 15 kişiyle bir yıllar boyunca aynı yüzleri sıkılıyor insan, o oluyor bu oluyor ama sonradan alışıyormuşsun, öyle söyledi.
Şöyle bir şey var, çok doğru söylüyor. Ben de bir geceliğine içeri girdim. Ve
Of baba, sen nasıl durabildin orada ya?
cidden bir geceliğine içeri girdim. Hayatımda bir dakika
Var ya yakarım. Bir gece nasıl geçti baba, sen nasıl intihar etmiyorsun ya?
Sabaha kadar
Nasıl çıktın?
İlk defa böyle bir şey yaşadım. Sabaha kadar hani bitmedi. Saatler hiç bitmiyor.
Ya Allah kimseyi düşürmesin kanka.
Evet, kimseyi düşürmesin.
Anladın bir gece.
10 yıl olsa devam edeceğim.
Bir gecede ben
Taylan neyden girdin? Dolandırıcılık falan.
Yok kanka, anlatırım sonra.
Sen mi yapacaksın?
Hadi diğer soru.
Ha, diğer soru. Şöyle bir sorun var arkadaşlar 01 ile alakalı. 01'de bölüm başı mı oynuyordun yoksa kendin başrol gibisinden bir şeyin var mıydı? Ona göre ben sana <clears throat> İzledim.
İzlemedin mi sen? Bunu anlarsın zaten.
Hani bölümlerde çoğu yerde değil de bazı yerlerde gördüm ben seni. Kazandığın ne kadar para kazandın? 01'den ne kadar para kazandın?
Çok güzel bir soru.
Bir aylığını söyle kanka ya.
Herkes merak eder.
Bir aylığına değil.
Hepsini söyle.
Şu ana kadar ne kadar para kazandın?
O da ayıp olur.
Bu söylenmez.
Yok lan, güzel bir soru lan.
Sözleşmesi var ama söylenmez.
Ayıp olur.
Sözleşme var ya.
Burayı keselim sen bize.
Evet.
<laughs>
Bu soru söylenmez.
Kendinde en sevmediğin huy.
Kendimden sevmediğim huy 5 dakika geliyorlar böyle bazen 5 dakika gidiyorlar. O da nasıl oluyor? Mesela böyle oturuyoruz. Bir gün dükkandayım. Babamın dükkanında çalışıyorum ve hiçbir sıkıntı yok. Yanımda çalışan kardeşim var beraber çalıştığımız. Dükkandayım, salata yapıyorum. Hiçbir de suçu yok yani. Geldi böyle yaptı, dedi ki abi dedi paketi dedi nereye götüreceğim falan dedi. Kalk git lan buradan dedim, ne konuşuyorsun lan sen gibisinden böyle bir 3-4 dakika geliyor.
Çocuklar bizim.
Onlar nasıl sorular kardeşim?
Yani o zaman çocuktu bir de şu anda yani.
Daha tehlikeli.
Artık o şeyi atlattım. Bir de dün şey olmuştu böyle 40 saniye falan nefesim gitmişti ya. Artık korkuyorum yani öleceğim diye.
Neyse geçiyorum ben sonra.
Herkes öldürür oğlum sevdiğini.
Egoist misin?
Egoist misin?
Bu soruyu o değil de bizim cevaplamamız lazım. Egoist mi sizce? Bence değil.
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 Değil ya.
Hiç değil.
Değilsin be kardeşim vallahi.
Hiç değil.
Sevgilin var mı ya da sevdiğin? Sevgilin ya da sevdiğin biri var mı?
Flört falan filan.
Sevgilim yok. Çok isterdim bir sevgilimin olmasını.
Açma açma şu an. Şu an koy demek.
Zaten açık.
Allah Allah.
Sevdiğim de yok.
Ciddi misin?
Evet.
Doktor değiliz ama hastamız da çok yani. Ben de sevilmek istiyorum ya. Ben de sizin gibi gülmek istiyorum.
Geliyor Emrullah Sürmeli'ye yeni bir soru. Hiç aldatıldın mı?
Yıkıldı duygularım. <laughs>
Ay, ay, ay.
Evet arkadaşlar.
Çok aldatıldım.
Aldatıldım ve birisi beni bir BMW'ye değişti. Şimdi yediriyorlardır ona pirzola. Oysa biz mutluyduk bir simit bir poğaçayla.
Tamam.
Gelsin yeni soru.
Ensar efkarlandı çocuğum.
Ensardan.
Ya bunun yanında hep efkarlanıyorum
Evet ya.
<laughs>
Sinirlenince bebeğim der misin?
Sinirlenince bebeğim der misin?
Bebe.
Bebeğim.
Bebeğim. Böyle mi? <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Adam anlattı.
Adana.
Garson dedi.
Biz 5 yıl
Geç.
<laughs> O 5 yıl,
<laughs>
Bu senin bu demek O senin.
bir yıl sonra bir şey olabilir belki.
Tamam sen.
Soruyorum. Sosyal medyada prim kasmak varken neden tek ilerliyorsun?
Sosyal medyada prim kasmak varken neden tek ilerliyorum?
Yani kimseye niye video çekmiyorsun?
He. Yani arkadaşlar şimdi başkasının çıkardığı yerden inemezsiniz ama kendiniz çıktığınız yerden rahatlıkça inebilirsiniz. Ben de işte arkamdan demesinler ya işte Emrullah da biz bir yere getirdik demesinler. Mesela bir gün oturuyorduk böyle 20 kişi falandık, yemek geldi masaya. Ben yemeğimi aldım gittim mutfakta yedim mesela. Sonra içeri geldiğimde bana denildi ki ya Emrullah sen niye bizden ayrı yemek yedin yani niye bizim masamıza yemedin gittin orada yedin? Ben de dedim ki yarın bir gün aramız kötü olduğu zaman ya aynı sofradan yemek yedik karnı doyan düşman oldu demeyin diye dedim.
Güzel canım.
Sor Enes, son soru sende.
Çünkü artık bu moda olmuş biliyor musun? Evet, yani arası kötü olan herkes birbirine bu cümleyi kullanıyor.
Evet.
İşte aynı sofradan yemek yedik karnı doyan düşman
Ha, aynen.
Ben kullandım çoğu arkadaşımla.
oldu.
Son soruyu soruyorum o zaman. Biri de demedi ki Emrullah nasılsın?
Emrah nasılsın?
<laughs> Nasılsın ya?
İyi değil ama yine de fena değil.
Hallice, iyiden hallice.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim.
Çok zor durumdayım. İyi değilim.
Ama mutlu bir video olacaktı bu ya. Mutlu bir video olacaktı.
Mutlu mu?
Bu arada bitti.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna geldik ve kanalımı takip etmeyi ve
Beğenmeyi, yorum yapmayı,
Abone olmayı,
abone olmayı, büyük harflerle yorum yapın ki trende düşelim. Değil mi?
Onu geçtim, yorumlara ESFC yazsınlar.
Yorumlara SFC
Bir de Emrullah'tan, bir de arkadaşlar Emrullah'tan ne tür videolar istiyorsunuz onu da yorumlara yazın.
TFC'de yazın.
Hani Emrullah da aralarından çeker, onları da izlersiniz.